Merhaba, on üç Ekim iki bin yirmi iki Perşembe günü için arkadaşlar. UEFA Avrupa Ligi, konferans bilmem ne işte son artık Cuma'ya geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir düne bakalım değerli dostlar. Dün Peterborough bir, iki buçuk, üç buçuk bilmem ne hepsini dedik arkadaşlar. Paris Saint Germain'den yattık biz. Yatma sebebimiz o Juventus maçı arkadaşlar. iki sıfır olunca olay Shakhtar'ın kaybetmeyeceği, Dortmund, Sevilla karşılıklı gol var ve üst olarak düşünmüştük. Cemil arkadaşıma geçmiş olsun arkadaşlar. Yani iki kupon yapıyor arkadaşlar. Birinci maç değerli dostlar, Shakhtar sıfırdan bir. Borussia Dortmund Sevilla dört oran. İlk yarı karşılıklı gol var. Biz bu maçı bir arkadaş arkadaşlar Peterborough üç buçuk, Borussia Dortmund Sevilla'ya üç buçuk verdim. Eğer ilk yarı karşılıklı gol varın dört oran olduğunu bilsem o kuponla gelirdi. Orada hata yaptık. Neyse ikisini de aslında bir buçuk oynayacaktık ilk yarı da. Yanlışlık. Neyse Cemil arkadaşım Shakhtar sıfırdan bir, Paris Saint Germain birden sıfır, Borussia Dortmund ilk yarı karşılıklı gol var dokuz yüz oran arkadaşlar. yirmi basacakmış on sekiz. Bana dedi işte vergiden kurtulmak için on on bastım dedi. Son saniyede şeyden kaybediyor arkadaşlar. Shakhtar'dan. O atılan gol, Rüdiger'in golü faul arkadaşlar. Pozisyonu izlediğiniz zaman da neyse vermeyebilirdi. Yani bir bir bitti maç. Önemli olan sonuç. Burada ne yazıyor o önemli. İkinci kuponu da arkadaşlar Shakhtar Real Madrid. Yok pardon. Borussia Dortmund karşılıklı gol var. İlk yarı yanılmıyorsam Peterborough karşılıklı gol var. Paris Saint Germain birden iki arkadaşlar. Son dakikada şeyin Draxler'in kaybe, ka, kaçırdığı golü gördünüz mü bilmiyorum. Maça baktıysanız. Draxler o doksan artıda boş kaleye topu yuvarlasa adamın kuponu gelecek arkadaşlar. Yani böyle. Şimdi değerli dostlar. Şimdi beyine neyi emrediyorsanız o oluyor değerli dostlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben birazcık ukalalık yapayım. Şimdi siz beni tanımıyorsunuz, ben sizi tanımıyorum. Benim ne iş yaptığımı siz bilmiyorsunuz. Ve burada şimdi sosyal medyada herkes kraliçe, herkes kral değerli dostlar. Ama benim arkadaşlar beyin siz neyi emrediyor? Beyin. Siz neden hoşlanıyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Kupon kazanmak mı? Kaybettiğiniz kuponları konuşmak mı? Hangisinden? Demek ki şimdi Cemil arkadaşımla bir buçuk yıldır burada muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Çok değerli arkadaşlar var. Zaten WhatsApp grubuna da aldım. Çok değerli. Muhabbetlerimiz de oluyor. Kazanıyoruz, kaybediyoruz.
Farklı görüşlerimiz de var. Bilmem farklı inançlarımız var. Ama yani saygı çerçevesinde muhabbet ediyoruz. Şimdi iz, Dostoyevski diyor ki Beyaz Geceler romanında en sevdiğim şey diyor Petersburg sokaklarında gezmek diyor. İnsanların diyor yüzlerine bakıyorum. Onların ne iş yaptığını, nerede çalıştığını, nasıl bir psikolojik durumları var, nasıl aileleri az çok çözüyorum diyor. Böyle Beyaz Geceler romanının girişinde böyle bahseder değerli dostlar. Şimdi biz kupon kazanmak mı istiyoruz yoksa büyük kaçırdığımız kuponlardan bahsetmek mi istiyoruz? Şimdi beynimize ne emir verdik? Şimdi beyne ne emir verirsen olur arkadaşlar. Örneğin kredi kartı borcum var. Ya bu ay işte iki bin lira kredi kartından çektim, iddiaya bastım, öder miyim? Dediğin zaman ödeyemezsin, o kupon yatar. Gelecek kupon da yatar arkadaşlar. Ama ya bu ay bir iki bin lira atayım da şöyle bir yirmi bin otuz bin yapayım. Tamam. Olay bu kadar arkadaşlar. Beyine ne emir verirseniz o oluyor arkadaşlar. Yaşadığınız hayat değerli dostlar, yaşadığınız hayat sizin istediğiniz bir hayat. Ama siz bilinçaltınızı, beyninizi kullanmadığınız için başınıza gelen iyi veya kötülüklerin hep kader olduğunu sanarsınız. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi hiç kimse kimseye zarar veremez hayatta. İnsan kendinden başka. Şimdi biri diyor ki abi maç satın aldım. E, abi diyor ilk önce beni Telegram'a çağırdılar. Girdim diyor, bana iki bin lira para verdiler. iki bin lira diyor bunların hesabına çıktım. Sonra diyor ayak, bir de ayak çıktı arkadaşlar. Ajax'ı gören iki buçuk. Ben anlamadım arkadaşlar. Ya ben bilmiyorum bu futbolu. Ya şöyle bir bakıyor. Ajax bitmiş diyor. Juventus bitmiş diyorum. Dün adam tutuyor Juventus'a basıyor. Juventus bitmiş diyorum arkadaşlar size. Bitmiş bitmiş. Anlayın bunu ya. Ya bir kere bir anlayın ya. Liverpool, Arsenal Liverpool oynuyor. Arsenal'a bas geç diyorum. Abi diyor Liverpool alır diyor. Ya siz anlamak istemiyorsunuz arkadaşlar. Siz maç izlemiyorsunuz. Siz giriyorsunuz maç kole kuponu yapıp orada bitmiş, batmış. Yani orada iyi insanlar yok. Yanlış anlamasın kimse. İyi insanlar yok bu maç kolikte arkadaşlar. Girelim bakalım. Değerli dostlar. Ben şu Chelsea maçını Chelsea alır diyorum. Milan oynuyorum arkadaşlar. Onda benim kuponum bak söyleyeyim arkadaşlar. WhatsApp'ta da attım. Ben de fırıldak bir iş yok. Shakhtar bir bir buçuk üst. Milan bir iki buçuk üst. Bizde fırıldak hiçbir şey yok arkadaşlar. Tek kupon yaptım. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Hadi eyvallah. Şimdi arkadaşlar bir maça girelim. Heh, Shakhtar'a girelim arkadaşlar. Şu yorumlara bir bakın ya. Allah'ınızı kitabınızı severseniz arkadaşlar. Birden sıfır almıştım bilmem ne. Son golde dört bin kazandım.
Yorumu neden siliyorsun admin? Bugünkü oynayan maçların hepsi iki buçuk alt. on bin gitti evin bir kornerinden. Bakın arkadaşlar. P S G maçında bir gol daha olsa, yani hiç olumlu bir tane cümle var mı arkadaşlar? Hepsi alt bitti. Altçıların günü bugün. on yedi korner. Ev bir kart görmeden nefret olsun size. Bir kart. Kart oynamış adam arkadaşlar. Çoluk çocuk dolmuş burası. Sakatlık yüzünden durdu oyun. Madrid'in golünden yattım. Yani ne, nasıl oluyorsa arkadaşlar Madrid'in. Yani adam almış alacağını. Bakın puan durumuna bir bakın arkadaşlar. Bunu de, bunu diyoruz arkadaşlar. Almış altını. Nedir o? City maçı arkadaşlar. Hafta sonu diyoruz şey maçı var. İlk yarı bir buçuk alt olur diyoruz. Adam ilk yarı bir buçuğu bırak. İlk yarı iki buçuk atıyor. Adam hafta sonu diyoruz Liverpool var. Arkadaşlar. Yok penaltı kaçmış da yok. Onlar teferruattır arkadaşlar ya. Onlar teferruattır değerli dostlar. Almış adam alacağını ya. Hafta sonu maç yapacak adam. Çıkmış. Adam zaten çıkmış arkadaşlar. Adam Liverpool'la maç yapacak ligde. İkinci sırada. Bir yenilgiye Arsenal'in beş puan gerisine düşer. Değerli dostlar. Real Madrid alamaz diyoruz. Abi neyse arkadaşlar beyninizi birazcık motive edin. Maçta arkadaşlar ben iki maç vereyim geçeyim. Ben bu kupa maçları sevmiyorum ya. Yani hep söylemişim. Her sonuç çıkar. Birinci maçım arkadaşlar Paris P S V Eindhoven Zürih. Arkadaşlar bu Zürih bitmiş bitmiş. Bu Basel Zürih burada bitmiş. Tamam, bunu kafaya koyun. Olympiakos bitmiş. Bakın ilk yarı iki bastım. WhatsApp'ta attım kuponu. Şey ilk yarı bir, bir oldu. Birden iki oldu. Benim için birden iki olması çok sürprizdi. Birden iki oynamadım. Çünkü Olympiakos kazanamaz. Bitmiş arkadaşlar. Olympiakos bitmiş. Yani anlamıyorsunuz. Bitmiş bu takımlar. Bitmiş abicim. Juventus bitmiş. Allegri'ni güle güle yani birkaç gün içinde açıklanır. Handikap bir arkadaşlar. bir kırk dört olan oran değerli dostlar. P S V bunu arkadaşlar beş atar ya. Handikap iki sıfırdan üç farklı olur. Hatta dört fark bile olabilir. Para tabii hep, yani hepimiz paramıza göre oynuyoruz arkadaşlar. En oluru P S V iki farklı alır. bir kırk dört. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Düşüncem bu. <coughs> Bunun yanına ne koruz arkadaşlar? Tek maç oynayan. Bakın arkadaşlar. Adam bir kırka yirmi bin attı. Paris Saint Germain söyledim. Biz dedim yirmi bin attık. Gitti. Her ma arkadaşlar bir bir. Ya o Juve maçı arkadaşlar. Juventus alsa alamaz. Bitmiş takım nasıl alacak arkadaşlar? Bitmiş bitmiş. Yok bir tane star yok arkadaşlar Juventus'ta. Bir tek. Vlahovic kim ya? İkinci sınıf. Juventus gibi takımın öyle golcüsü mü olur arkadaşlar ya?
Yok. Öyle takım mı? Bir Kuadra, o da otuz iki yaşında. Olmaz arkadaşlar. Yani yıldızın olacak. Yani bir Napoli'ye bakıyorsun arkadaşlar. Napoli'yi sayıp ya adam o futbolcu mu bu futbolcu mu? Neyse arkadaşlar, ikinci maçımız da arkadaşlar ben şu Avusturya ve Villarreal düşünüyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var, üst olacak gibi. Değerli dostlar. Şey nedir o? Bu da bunlukta bir durum kalmamış. Villarreal rahat oynayacak arkadaşlar. Avusturya Viyen'in de bir puanı var. Avusturya Viyen'i bu hafta şey maçını izledim ben. iki bir kazandı. Rapid Wien çok iyi arkadaşlar. Yani atan, yiyen. Yani iki buçuk bekliyorum bunu ya değerli dostlar. Yani kim yani bence Villarreal rahatlamış. Belki bir bile olabilir bu maç. Değerli dostlar. bir iki buçuk. yedi doksan bir iyi bir oran. Yani niye olmasın? iki buçuk üstü bekliyorum arkadaşlar bu maçı. Artı bu verdiğim iki maçı ilk yarı bir buçukta bekliyorum. Avusturya Viyen. Sürpriz olarak da arkadaşlar şu sıra Slovan Bratislava Basel arkadaşlar bitmiş bitmiş. Bunu anlayın. Bitmiş, takım bitmiş. Zürih Basel bitmiş. Nasıl arkadaşlar Cork City'yi bir Dundalk'ı biliyorsunuz. Cork City şu anda İrlanda Ligi'nde ikinci sıra, ikinci liginde arkadaşlar. Yanılmıyorsam. Geçen sene çıktı mı? Bilmiyorum yani. <clears throat> Dundalk artık şampiyon olamıyor. Her maç dokuz üç. Dundalk iki bin on dörtte İddaa oynuyorum. Son maçım arkadaşlar. Dundalk deplasmanda oynuyor. Dundalk gol atar mı diyorlar. Ben de hep bir buçuk oynadım. Öylesine bir kupon yaptım yani. Gelir gelmez hiç. Allah'ım yarabbim. Şimdi böyle saat altı yedi gibi Kızılay'da düşün. Dundalk gol yer mi diye. Şimdi Dundalk maç kazanamıyor. Gol atamıyor. Ha Allah'tan onuncu dakika maç iki birdi arkadaşlar. <laughs> Ev sahibi. dokuz üç bitmişti maç. Hiç unutmam yani o maç. Kuponum da geldi yani. Öylesine attım. Öylesine attım, bir kupondan büyük bir para almıştım yani. Yani nedir? Yeni bir düzen kuruluyor arkadaşlar. Yeni bir. Bu pandemiden sonra bilmem ne demek ki gelir gider. Bak Nordaylen kaç gündür Nordaylen diyorum size. Girin arkadaşlar. on sekiz yirmi, on sekiz yirmi, on sekiz yirmi. Girin. Geçen hafta adam basmış arkadaşlar. Arsenal maçı dört buçuk üst. Başka bir maça daha basmış arkadaşlar. Şey Newcastle. Ben söyledim yani. Ben söylediğim kuponda geçen hafta iki yüz euro zarar ettim arkadaşlar. Parayı vuruyorum. Newcastle aklımda bakın arkadaşlar. Newcastle. Chelsea koyacağım yanına. Yanına koyamıyor. İşte ne elim ayağım tutmuyor. Yani ne oldu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ne oldu? Onu da bilmiyorum. Mesela dünkü yatan kupona da çok üzüldüm. Kafama hala takıldı. Üç buçuk diyorum, ikisine ilk yarı bir adam iki oran istiyor ya. Çok kalender bir denizci arkadaşımız. Pardon denizci demişim. Şey nedir o? Antalya'da biz otelde çalış. Çok beyefendi muhabbet de diyoruz. Yani o da beni uyarmıyor. Yani ilk yarı karşılıklı gol var. Dört olduğunu görsem basmam mı ya? İşte küçük nüanslar arkadaşlar. Bir olur arkadaşlar. Büyük bir ihtimal. Abi bu sürpriz kupon bakın arkadaşlar.
Basel bir, bir buçuk basın geçin. Neymiş oran? Oran da iyidir. Oo maşallah bismillah. üç, üç arkadaşlar bakın. Öbür maç arkadaşlar şu Karabağ Olympiakos. Tek tek de oynayabilirsiniz. İsterseniz iki iki. bir, bir buçuk da bunu atın arkadaşlar. bir doksan altı. Alın size altı oran. Yeter ki şansınız yanınızda olsun. Bitmiş arkadaş, bitmiş. Olympiakos falan diye bir takım yok ya. İzledim diyorum arkadaşlar. İzledim. Ha, yanılabilir. Her maçta yanılabilirsin arkadaşlar. Her maçta sürpriz var. Bakın Cemil'in kuponunu anlatıyorum. Onun dışında değer, ben bu Lazio'nun şuturun biraz. Valla bizim Denizli arkadaşlar kalan en son parayı buna bire basacağım dedi. Ben Napoli'ye bas dedim. Adam Napoli'ye güvenmiyor. Neyse buradan çıkalım. Bodo Glimt Arsenal. Arsenal biliyorsunuz hafta sonu kimle oynuyor bu kez? Ona da bakalım arkadaşlar. Her şeye bakacağız. Leeds üç buçuk arkadaşlar bak üç buçuk üst. Değerli dostlar. üç buçuk neymiş oran? Bakın hafta sonu kupon veriyorum size. iki yirmi bir değerli dostlar. Arsenal Leeds üç buçuk. Liverpool City üç buçuk, dört buçuk da olur, beş buçuk da olur. Onu söyleyeyim Liverpool. üç buçuk, iki. Fenerbahçe üç buçuk, üç. Bir maç daha vardı da şu anda aklımda yok. Birazdan gelir arkadaşlar. Bakın üç, bir maç daha var. O da İngiltere mi acaba? Yok pardon. Paris Saint-Germain Marsilya. dört maç size arkadaşlar. Dördünü üç buçuk üstü bir kombin deneyin. Sonra ikili yapın, üçlü yapın, tekli yapın. Ne yaparsanız yapın. Bakın size dört maç. üç buçuk üst. Fenerbahçe, Arsenal, Liverpool, Paris Saint-Germain, Marsilya. dört maç arkadaşlar. üç buçuk üst verdim. Ben bu maçına karşılık gol var. Buradan geçelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Şöyle maşallah on dört dakika bulmuşuz. Ha dur. Yarını geçtik. Emme bu maç karşılık gol var olur arkadaşlar. bir bir. Bu ne neyse adam bir bire abone ol. bir bir arkadaşlar bu maçı skoru. Büyük bir ihtimalle. Karşılık gol var olur. Yani neyse bunlara girmeyelim arkadaşlar. Yarın bir kupon seçeriz de ben bu gündemi beğenmedim. Bu takım deplasmanda arkadaşlar biliyorsunuz. Bu Sering United alabilir. Şöyle Westerlo'ya bakalım. bir otuz dört, beş otuz altı. Westerlo altı, yirmi on sekiz. Karşılıklı gol var gibi de arkadaşlar. Neyse bugüne dönelim arkadaşlar. Bakın cumartesi pazar daha iyi arkadaşlar. Cumartesi pazar daha iyi. Değerli dostlar. Buralarda maç çıkarsın. Şu Burton'u yazın. İki buçuk üstü. Geçen hafta ben Peterborough Burton maçını oynamadım diyorum arkadaşlar.
Denk diyorum. Adam diyor ki Peterborough ya diyor nasıl yenemedi? Ben bunları izlediğim için girmedim arkadaşlar. Abi, biz de en kolay maçtan yattık. Portsmouth'tan gerçi. Bu Rosenborg da üst olur arkadaşlar. Yani bir kuponlar yapacağız arkadaşlar. Birazcık bekleyin. İsveç Lincoln yine üst. Maç sonu iki bekliyorum. iki ve biri de atacağım yani. Şöyle pazar gününe bir bakın da gözleriniz açılsın arkadaşlar. Leeds Arsenal, Manchester United, Newcastle, Nordsjælland, Aarhus. Bu Nordsjælland Aarhus maçında üç buçuk olabilir arkadaşlar. iki buçuk Nordsjælland, dur bakalım. Biraz daha izleyelim arkadaşlar ya. on sekiz yirmi yaşında çocuklar. Real Madrid, Barcelona, Zürich, Young Boys iki iki buçuk arkadaşlar. iki buçuk üst. Bu da üç buçuk olabilir. Ama işte ikisinin de hafta şey UEFA maçlar olduğu için Kristiansund, Haugesund maçı var. Üst. Maç sonu bir, iki buçuk üst. Liverpool, Napoli, Bologna yine iki buçuk, üç buçuk Napoli alır. Bayern, Freiburg yine üç buçuk. Bakın arkadaşlar. Yani bunlar değerlendirin. Bir Pa- Paris Saint-Germain. Yüklenin yani. Değerli dostlar, beni yani Marsilya yenildi diye topa tutmayın. Para kazan. Cebinize para girdi mi ona bakın. Değerli dostlarım. Ben kimseden bir kuruş istemeyen bir adamım. Arkadaşlar bugün Napoli ayak. Buna bir ikiden bir ufaktan atın ya. Bu dört birin rövanşında ilk yarı belki arkadaşlar hırs yapar arkadaş. Pardon, altı birin rövanşı. İlk yarı bir, ilk yarı bir olursa Napoli bunu gömer arkadaşlar. Diyorsunuz ya Napoli kim? Valla Napoli kim acaba ya? Kimmiş bu Napoli ya? Bakın. Bakın arkadaşlar. Şu oyuncu bile Kvaratskhelia ne bu? Gürcü mü Mürcü mü? Yani bu bilene gol atıyor ve takımda her hafta on bire çıkıyor. Nedir bu? Arkadaşlık. Takım olmaktır arkadaşlar. Takım takım. İşte takım olmak bu. Tamam mı arkadaşlar? İlk yarı bir olur. Birden ikiye ufak, şey ikiden bire ufaktan bir şey attın. ikiden bir neymiş? yirmi elli. Tamam mı arkadaşlar? Ajax takım bakım değil arkadaşlar. Geçin ya. Ajax'tan elli milyon altmış. Ajax'ın topunu toplasan elli altmış. Bir de giriyorum bakıyorum Ajax'a on sekiz yaşında bir oyuncu yirmi milyon euro piyasa değeri arkadaşlar. Salzburg'a giriyorum piyasa değeri. Ya bırakın bu işleri ya. Napoli, valla benim en garanti maçım Napoli arkadaşlar. Sporting Marsilya maçında ben üst olacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var üst hepsinin. Bu Atletico Madrid oran yok ama bu Atletico Madrid'in bu kulüp Brugge arkadaşlar. Bunun handikap biri ne? Riskli oynayacağız arkadaşlar. Al handikap bir. Ne? bir doksan yedi. Riskli oynayacağız ya. Biraz rahat olun arkadaşlar. Yani giden Real Madrid'den yatıyorsunuz. P S nedir o? He, P S G'den yatıyorsunuz. Şeyden yatıyorsunuz. City'den yatıyorsunuz. İş burada bir handikap bir olmadı. Dünyayı kaldırıyorsunuz. Olmaz. Rangers Liverpool bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Bitmiş Liverpool. Yani bitmemiş de arkadaşlar olmuyor olmuyor. Yani takımda bir şey var arkadaşlar.
Ya bir şey var. Neyse, gününüz mutlu geçsin arkadaşlar. Benim maçım Napoli Ajax. Maç sonu bir arkadaşlar. Maç sonu bir. bir iki buçuk. bir yetmiş beş az. Bunun iki buçuk üstüneymiş. bir yirmi yedi maşallah. üç maşallah maşallah abi maşallah. Yakında ekmeğimizi elimizden alırlar arkadaşlar. Şu sitede oyun oynuyoruz ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun arkadaşlar. Hoşça dostça kalın. Mutlu bir çarşamba günü diliyorum arkadaşlar. Sevdiklerinizle, şansınız yanınızda olsun. Her şey gönlünüzce olsun.